Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Evet, Beşiktaş'ta transfer süreci tam gaz devam, devam ediyor. Kafanız biraz karışık. O nedenle bu videoda biten, bitmeyen, hedefte olanlarla ilgili size sağlam bilgiler vereceğim. Birinci ağızdan doğrulatılmış bilgiler. Öncelikle Ghezzal ve Rosier'e gelelim. Ghezzal ve Roiser konusunda Galatasaray'ın devreye girdiğini ve bu oyuncuların fiyatlarını arttırmaya çalıştığını biliyoruz. Ancak e, Beşiktaş bir, kendi tavrını korudu. İkincisi de oyuncular Ghezzal ve Roiser e, Beşiktaş'tan başka bir takımda oynamayacaklarını kulüplerine bildirince Galatasaray devreden çıkmak zorunda kaldı. Dolayısıyla özellikle Ghezzal'daki fiyaskodan sonra Galatasaray biliyorsunuz üç tane transfer açıkladı. Panik transferi işte onlar. Yani oradaki gündemi değiştirme transferi bence, yani bana göre öyle. Beşiktaş e, Rosier'le tam olarak anlaştı. Kulübünü de ikna etti. Artık Roiser Beşiktaş'ta kesin olarak söyleyebiliyoruz. Ghezzal konusunda da oyuncu Beşiktaş'ın şartlarını kabul etti. <clears throat> Kulübünle arada birkaç detay kaldı fakat Beşiktaş tarafına göre bu detaylar da bir iki güne halledilecek. Yani orada da bir sorun yok. Ghezzal ve Roiser artık Beşiktaş'ın lig başlarken kadrosunda olacaklar. Evelallah bu müjdeyi Beşiktaşlara verelim. Burada bir tartışma kalmadı. Roiser ve Ghezzal Beşiktaş'ta. Şimdi gelelim golcü. Beşiktaş'ın birçok golcü adayı okuyorsunuz. Ee, onlarla ilgili önce bilgiler verelim. Mesela Diego Costa Beşiktaş'ın teklifini bir tarafta tutuyor. Halen bir cevap vermiş değil. Çünkü Benfica'yı bekliyor bildiğim kadarıyla. Benfica'dan bir teklif almış galiba. Hani orası olmazsa burası der gibi bekliyor. Onun durumu bu. Ee, Arnautovic vardı galiba. Ee, o İtalya'ya gidiyor. Yani olmuyor. Mitrovic'i kulübü vermiyor. Beşiktaş'ın şu anda golcü konusunda birinci hedef arkadaşlar Salomon Rondon. Salomon Rondon ee, kendi durumu belli olduğu anda kiralıktan takımına geri döndüğünde e, Beşiktaş bu transferi belki diyorum belki e, şartlar istediği gibi gelirse iki üç güne kadar bitirebilir. Lige bile yetiştirebilir. Lige bile yetiştirebilir. E, öncelikli hedef Salomon Rondon. Dolayısıyla e, bu şekilde çalışmalar sürüyor. Öbür taraftan Beşiktaş bir on numara sekiz on numara oynayabilecek kapasitede bir oyuncu daha arıyor. Ee, Adem Ljajic'i zor olacak belki ama Adem Ljajic'i gönderme şansları var. Bu ihtimal gittikçe güçleniyor. Adem Ljajic ile Beşiktaş'ın ee, yolları ayrılabilir ki bu iyi olur eğer gerçekleşirse. Dolayısıyla oraya bir Alex Teixeira ile biliyorsun uzun süre ilgilendi Beşiktaş ama çok yüksek bir rakam teklif edilince işte Dubai'ye gitti. Daha doğrusu Dubai'ye gitti. Orada eğer ortamı beğenir, kulübü beğenir ve kalmaya karar verirse yapacak bir şey yok. Ama ola ki paraya rağmen parayı ikinci plana atıp hedeflere ve kulübün durumuna ya da ortama bakarsa belki zayıf bir ihtimal de olsa öyle bir ihtimal var. Ama onun dışında Beşiktaş bir on numara pozisyonda bir oyuncu daha almayı e, düşünüyor. <clears throat> Larin'e şu ana kadar Beşiktaş'ın beklediği türden bir teklif yok. Yani biz şöyle baktığımızda orta sahada Mehmet Topal, e, Josef ve Atiba, sağda sağ kanatta Kenan'dır. E, aynı zamanda santrfor olarak da alternatif bir oyuncu Kenan'dır, Güven'dir, bunlar var. Ghezzal oynayacak. Solda Larin oynayacak. Alternatif olarak Kenan ve Güven var. Ön tarafa da diyelim ki Salomon Rondon oldu. Orada bir sıkıntı çıkmazsa yeni Beşiktaş böyle bir takım olacak arkadaşlar. Ondan sonra on numaranın peşine düşecekler. Çünkü Salih Uçan var ama e, Oğuzhan'dan çok fazla umut olmadığı için Adem Ljajic de büyük ihtimalle gideceği için oraya bir sekiz ve on oynayan bir oyuncu daha almaya çalışacak Beşiktaş. Özetlersek arkadaşlar, Roiser ve Ghezzal konusunda Galatasaray'ın yaptığı abartılı tekliflere rağmen Beşiktaş dik durdu. Doğru hamleler yaptı. İki oyuncunun da Beşiktaş'ı istemesiyle o transfer Beşiktaş lehine çözüldü ve Galatasaray'da o panikle gidip işte e, yedi milyon euroya oyuncu aldı. üç tane de transfer açıkladı ama bunlar tamamen Beşiktaş'ın Mehmet Topuz'u Fenerbahçe'ye kaptırınca Nihat Kahveci'yi alması gibi transferler bana göre. Yani e, panik transferleri, hesabı kitabı çok fazla yapılmamış transferler gibi duruyor. Onların sorunu bizi çok ilgilendirmez. Ghezzal konusunda büyük bir şaşkınlık yaşadılar çünkü kulübüyle anlaşmışlardı. Ghezzal'ı da ikna edeceklerdi sözde. Fakat muhtemelen diyorum, bu haber değil, bu benim yorumum. Ghezzal P S V karşısında Galatasaray'ın halini görünce muhtemelen e, Beşiktaş'ın e, teklifine daha sıcak baktı ve kendi hedeflerine Beşiktaş'ın daha uygun olduğuna karar verdi.
Bu şekilde Roser ve e, Rose ve e, Ghezzal transferleri bitme noktasına geldi. Artık onlar ikisi de Beşiktaş'ın oyuncusu. Golcü olarak e, ilk sıradaki aday Salomon Rondon. Rondon. E, Güney Amerika'da bazı isimler var, teklif ediliyor. Fakat o liglerde oynayan oyunculara Sergen Hoca ikinci alternatif olarak bakıyor. Yani e, o liglerin Türkiye'ye çok uyumlu olmadığını düşünüyor. O yüzden Avrupa liglerinde oynayan, yani oyuncu kendisi Güney Amerikalı ya da Afrikalı olsa bile, işte ne bileyim Yeni Zelandalı olsa bile Avrupa'da oynayan e, oyuncuları e, Sergen Hoca özellikle istiyor golcü konusunda. E, yönetim de buna göre e, hedeflerini belirlemiş durumda. Yazılan çizilen isimlerin hepsinde görüşülüyor ama şu anda Rondo, e, Salomon Rondon bir adım önde. E, belki önümüzdeki hafta bu transfer bitebilir. E, amaç lige yetiştirmek. Beşiktaş geçen sezon Şampiyonlar Ligi elemesine, lige vesaire biliyorsunuz biraz geç kaldı transferlerde. Aynı şeyi yaşamamak için e, en azından golcü olayını, on numara belki gecikebilir de golcü olayını e, yönetim lig maçlarına kadar yetiştirmeye çalışacak. Bunun için de kabaca işte bir yaklaşık yirmi gün zamanları var toplam. Hani gelir gelmez oynamayacağından düşünürsek bir, bir hafta on gün içinde bitmesi gerekiyor ki ligde oynayabilsin. Ee, öyleyse şöyle özetleyelim. Golde bir, golcüde birinci hedef Salomon Rondon. Ghezzal ve Roiser bitti. Bir on numara daha alınacak. on numara daha alınacak. Ondan sonra e, diğer ekstra transferler Eylül sonuna kadar, Eylül ayına kadar, yani transferin son gününe kadar diğer transferler eldeki Adem'in, belki Ler'nin, belki kaleci e, Ersin'in, belki bir stoperin elden çıkmasına bağlı olarak strateji belirlenecek. Evet, Beşiktaş'ın gerçekleri bu. Yeni transfer haberlerinde görüşmek üzere. Turgay Demir YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü bütün transfer haberleri en doğru şekilde sizlere buradan ulaşılıyor. Biliyorsunuz Ghezzal ve Rosier'i herkes Galatasaray'a gönderirken ben Ghezzal bir yere gitmez, akıllı adamdır. Geç imza atar ama o imza Beşiktaş'a atılır dedim. Roiser zaten gitmez dedim. Sonuç bizi doğruladı. Roiser Galatasaray'a gidiyor. Ghezzal Galatasaray'a yakın. Ghezzal Galatasaray'a imza attı diyenler şu anda sessiz sedasız ortadan kaybolmuş durumdalar. O yüzden takipte kalın ki habersiz kalmayın.